On numara Mutfağa hepiniz hoş geldiniz. Evren Aybars ben. Bugün size yeni bir tarif anlatacağım. Ee, fried chicken yapacağız. Karantina dönemi içerisinde olduğumuz için alışveriş merkezlerine gitmiyoruz. Açıldılar geçen hafta gerçi ama ben bir süre daha gitmeyi planlamıyorum. Çoğu izleyicimin de aynı görüşte olduğuna eminim. Çocukluktan beri ben, e, babam bir dönem yurt dışında yaşamıştı. O zamanlar ilk işte fried chicken yemeyi öğrenmiştim. Daha Türkiye'de yoktu. E, işi dolayısıyla babam oradaydı. Çocukluktan beri çok severim e, fried chicken yemeyi. Arada sırada yani böyle bir kaçamak yapmayı seviyorum. Ama dışarıda yiyecek halimiz yok artık. O yüzden evde nasıl yapacağımıza bakacağız. Hadi gelin başlayalım. Önce malzemeleri sayıyorum. Yarım kilo kadar tavuk kullanıyorum ben burada. Ben bugün size e, yağsız ve derisiz tavuk but etinden şeritler keserek yaptım daha kolay pişmesi için. Diğer parçaları da kullanabilirsiniz. Üzerine bir bardak kadar yaklaşık ayran, üzerini kaplayacak kadar ayran koyuyorum. Birer çay kaşığı tuz, isli paprika, toz sarımsak, kimyon ve karabiber kullandım ben. Bunun dışında evinizdeki çeşitli baharatları kullanabilirsiniz. Bir iki su bardağı kadar unun içerisine baharatlarımı koydum. Bir çatalla unu iyice karıştırıyorum. Böylece un karışımı tamamen homojen bir hale gelmiş olacak. Unu iyice karıştırdıktan sonra tavuk parçalarımı ayranın içerisinden alıyorum ve unun içerisine, bu karışımın içerisine ekliyorum. Her taraflarının iyice kaplanmasını sağlayacağız. En önemli kısımlardan bir tanesi o. Bir de burada ben bir elimle bir yandan kamerayı tuttuğum için e, bu şekilde yapmak durumunda kaldım. Ama size önerim, bir elinizle ayrandan alıp unun içerisine koyun. Diğer elinizle, kuru elinizle de kaplamasını yapmayı sağlayın. O elinizi mutlaka kuru tutun. Çünkü aksi takdirde benim şu anda gördüğünüz gibi parmaklarımın üzerinde müthiş bir hamur tabakası oluştu. Bunun olmasını o şekilde engelleyebilirsiniz. Bütün tavuklarımızı sırayla bu şekilde kaplayacağız. Kapladıkça yağın içine atacağız. O yüzden hepsini aynı anda kaplamak gibi bir derdimiz yok. Hazırladığımız tavukları kızdırdığımız yağın içerisine teker teker atıyoruz. Çok fazla tavayı doldurmayı önermiyorum burada. Çünkü birbirlerine yapışsınlar istemiyorum tavuklar. Eğer isterseniz burada fritöz de kullanabilirsiniz. Fritöz kullanacaksanız yağ sıcaklığının yüz seksen derece civarında olması lazım. Yine eğer elinizde bir yağ termometresi varsa ki edinmenizi tavsiye ederim. Tavadaki yağın sıcaklığının da yüz seksen derece olması lazım. Burada isterseniz derin yağda da kızartabilirsiniz bir tencere içerisinde ama orada ben çok fazla yağ kullanıldığı için çok fazla sevmiyorum. Bu şekilde yapmayı daha çok tercih ediyorum. Hem daha az yağ tüketmiş oluyoruz. Hem de daha kolay kontrol edilebiliyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum, siz de öyle düşünür müsünüz? Bu şekilde ara sıra çevirerek tavuklarımızı yaklaşık bir on dakika kadar kızartıyorum.
on dakikalık pişme süresi bu şekilde kemiksiz parçalar için geçerli. Eğer but gibi, kalça gibi kemikli parçalar yapacaksanız önceden yüz seksen dereceye ısıttığınız bir fırına yaklaşık bir on on beş dakika daha onları koymanızı öneririm. Başka türlü içleri çiğ kalacaktır. Pişirme süresini tamamladığınızda aynen böyle görünen, dışarıdakileri hiç at-, aratmayan çıtır çıtır nefis fried chicken'larınız olacak.
Fried chicken gördüğünüz gibi gayet basit, gayet hızlı bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir yemek aslında. Çok da basit malzemeler. Ayran, un, onun dışında biraz da baharat var. Artık elinizde ne varsa onlara göre ayarlayacaksınız. Sonrası çok kolay. Gayet çıtır çıtır, nefis, lezzetli. E dışarıda yediklerinize göre de kesinlikle çok daha sağlıklı. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.